Henüz kopmuş o büyük yokluk tesbihi. Henüz çözülmüş varlık, saçılmış yer, fırlatılmış yüz. Durmuyor diklenmesi vadilerde dağın, tepenin ve Samsun'un. Uzak yollardan gelir Yeşilırmak. Berzahı andıran kanyona su yeşili sokulur. Az kalmıştır hedefe. Denizin karasına varmadan evvel son bir işi vardır yürüyen yeşilin. Çarşamba ovasına bereket taşımak. Dikkatle bakınız. Şahinkaya Kanyonu Kızılırmak'la tam burada hesaplaşır. Onu kuşatır. Geçimsiz geçit gibi kıvrılıp yolu uzatır da uzatır.
Amazon köyü sizce de ayrımcılığın dünyanın dengesini nasıl da bozduğunu tersinden açıklamıyor mu? Kadın ve erkek dünyanın iki yarısı dedirtir insana. İkisi birbirinin diğer yarısı, diğer paresi, ciğer paresi. Bir Selçuklu kervansarayı. Sekiz asırdır gönül doyurur. Taşhan bir kara limanı. Zor günlerden kurtuluşa süzülmekte Bandırma vapuru. Burada demir atmış olsa da. Yine yeşil ırmaktır gördüğünüz aralardan. Kanyonlarla kurulu berzahta dirliğe ve sağlığa can atar. Suyun uzun adımı Yeşilırmak, suyun en uzun adımı Kızılırmak'tır. Karadeniz'in içtiği iki büyük ırmağın güzergahında yeşil bir han Samsun. Kızılırmak Aşık Veysel'in dediği gibi etmez artık. Yılda kıymaz üç beş cana. Bin kuşla kaç taş vurulur buralarda? Kuşların krallığında, ırmağın demini aldığı bu noktada. Türkiye'nin yeşil kuşağı, Karadeniz, Karadeniz'in kuzey yıldızı Samsun, istiklalin yüz akı. Hem hasretin hem vuslatın kapısı.
Sahi, bir deniz kaç ırmak eder? Şu gördüğünüz yılkı atlar mı? Atlar yer kuşlarıdır, kuşlar gök atları. Yelesi nal, kanadı ayak. Müjdeler olsun, kucağınıza nur topu gibi bir akşam doğar. Leylekler bebek getirmese bile yaşamın saflığını getirir. Göçe konma renginin ince beyazlığını. Kunduz ormanlarında geyiğe rastlarsanız hayret makamına erdiniz demektir. Sükunet ürkekleşir iyiden. Şimdi kerameti kendinden olma zamanıdır. Şimdi kendinizi göğe asarak yere basmalısınız ve muhakkak uçarak yürümelisiniz. Farklı sesler var. Ladik Gölü yakınlarda mı? Göle bakarak saçlarını tararken ağaçlar, neler oluyor diyerek yerinde duramayan seyyah adacıklara bakın. Kuşlar sülalece burada yaşar. Hiç düşündünüz mü? Güneşin çiçeğine neden ayçiçeği denmiştir? İnsan buralarda hiç yaşamamışa döner. Ömrünü sil baştan yeniler, bebekleşir, saflaşır insan buralarda, güzelleşir. Ambarköy Açık Hava Müzesi'nden sonra Miliç sahiline varıp gitmeli şimdi.
Denize atmalı kendini, çekip çıkarmalı, yemeli, içmeli ve belki biraz kuzeyce deliksiz uyumalı. Bir de Nebiyan yaylasına çıkmalısınız. Az yürüyüp çok tırmanmalısınız. Sivrilmiş insanların neden buralardan çıktığını daha bir anlamalısınız.